Şunlar sansarlar, bunlar Sisoridiye familyasına bağlı fareler, omurga sistemi. Aslında burada önemli bir balık var. Turna balığı. O çok muazzam. Bu turna balığının kafası. Bu da şeyler. Acipenser familyasında Mersin balığı. Tatlı sularda görünüyor. Görünmüyor değil. Denizlerden tatlı sulara geçen balıklara anadrom balık diyor. Oksijene doğru canlı materyal bulmak için iç sulara geçiyor. İç sulara geçiyor ama yani denizden iç sulara, nehirlere geçerken 3-4 kilometre geçer. Fazla içerilere geçmez. Hayvan beslenmek, balık beslenmek için mi geldi? Yoksa gelişimini tamamlamak için mi geldi? Veya gelişmiş bireyler konatlarındaki yumurtaları taşların üstüne, kayaların üstüne yapıştırıyor. Tatlı suların çöpçü balıklarıyla, ufak balıklarla ve kabuklularla besleniyor. Bu Çemişgezek'te görülen Mersin balığı Acipenser familyasındandır. Bu Mersin balıkları Karadeniz'de, Marmara Denizi'nde ve Kızıldeniz'de daha çok gözüküyor. Tuzlu sulardan tatlı sulara göç eden balıklar. Bu balıklara anadrom balık ismi veriyoruz. Çemişgezek çayında veya iç sularda gözükmesi normal bir hadise değil. Bize göre bir anormalliğin söz konusu. Bu balıklar denizlerden yumurtalarını bırakmak için iç sulara geçiyor. 3-4 kilometre içeri geçer, 5 kilometre geçer. Ta Kızıldeniz'den girip de bir sürü barajlar, köprüler var, oraları geçip de bu iç sularımızda görülmesi normal bir hadise değil. Ya bunlar yavruyken bırakıldı veya bir şekilde barajların taban kısımları açıldığı zaman iç sulara geçerek beslenmek veya üremek için buralara kadar geldiler. Bu balıklar bugüne kadar Acipenser familyasına bağlı Mersin balıkları görülmemiş. Bu Mersin balıkları ekonomik değeri, eti sadece değerli değil, bunların yumurtalarından havyar elde ediliyor. Yumurtaları daha değerli etinden çok, çok lezzetli de bir eti var. Ama etin değeri mesela 200 lira, 300 lira, en fazla olsun büyükleri 400 lira, 500 lira. Ama bu balığı öldürmezsek, gonadlarındaki havyarı elde edebilirsek, havyarı da Yumurtalarını havyara çevirebilirsek 20 milyon kazanırız. Yani fazla fazlaya kazanırız. Balığı yakaladığın zaman balığı öldürüyorsun, yiyorsun. Her geçen gün nesli azalıyor. Niye azalıyor? Yumurtasını suya bırakmıyor. Zaten suya, gonadlarındaki yumurtayı suya bırakmak için bu iç sulara kadar geldi. Beslenmek için geldi. Yumurtalarını iç sulara bırakmak için geldi. Ve bu çok faydalı bir balık bu balık. Yani bunun ekonomik değeri etinden çok havyarıdır. Onun için bu balığı öldürmememiz lazım. Bu balığı koruma altına almamız lazım. Kızıldeniz'den geçip Basra Denizi'ne den İran bölgesindeki iç sulara geçen bu balık, İranlılar bunun üretim istasyonunu yapmışlar, kullanmışlar. Bu balıkları yakalıyorlar, canlı canlı havuzlara getirip balıkların gonadlarında bulunan yumurtaları, havyarı elde ediyorlar. Havyar olarak yumurtaları değerlendiriyorlar. Ondan sonra da bu balıkların karınlarını tikip öldürmeden tekrar Kızıldeniz'e, Basra Körfezi'nin döküldüğü yere kadar salıyorlar. Buralara salıyorlar. Bu balık bayağı büyüyor. 4 metre uzunluğunda olan, 400 kilo olanlar var. 20 kilo, 30 kilo havyar çıktığını düşünün. 20 kilo. Dünyanın parası tutuyor. Azalma pozisyonuna gelmiş, nesli yok olma pozisyonuna gelmiş. Bu balığı korumak lazım. Üremesine yardımcı olmak lazım. Etinin ekonomik değerinden sonra daha önemlisi havyarın ekonomik değeri var. Bu balık büyüdüğü zaman, bir de havyarından faydalandığımız zaman büyük bir ekonomik gelir elde ederiz. Mutlaka bu balığı ilim adamları ele almalı ve araştırmacılar bunu koruma altına almalı.
O yandan da çek.